Şimdi federasyon olarak zaten yola çıkış sebebimiz de buradan geliyor Ahu Hanım.
Hayırlı uğurlu olsun bu arada yepyeni bir federasyon.
Sağ olun, sağ olun. Köklü derneklerle bir araya gelmiş, kurulmuş yeni bir federasyon olsa da aslında bir tabanı olan bir federasyon.
Evet.
Ee, şimdi ülkemizde şu an iğneden ipliğe kadar, pamuktan ipliğe, iplikten kumaşa kadar her yerde aslında yazılım olmazsa hiçbir şey ifade etmiyor.
Hı hı.
Ama bugün bir berberlerin, bir kuaförlerin, bugün fırıncıların bir odası var. Ama bir, bir yazılımcıların bir sektör birliğini sağlayacak odası dahi yok.
<laughs> Evet.
Çok acı bir gerçek.
Evet.
Biz e, birlikten güç doğar.
Oysa birlikten güç doğacak.
Biz sektör birliğini sağlamamız gerekiyor. Eğitim sorunlarını çözmemiz gerekiyor. Dijital dönüşümü e, çözmemiz gerekiyor. E, Sanayi devrimini gerçekleştirmemiz gerekiyor. Şu an e, dünya Endüstri beş sıfıra doğru yüksek zeka ve yapay zeka, yüksek teknoloji ve yapay zeka doğru giderken biz şu an elektrik ve elektronik arasında KOBİ'lerimiz çakılmış durumda. Bunlar eğer kendi e, altyapılarını dönüştürmezlerse dünyaya nasıl ayak uydurabiliriz?
Evet.
E, durum...
Reklamların ardından yine dijitalde, yazılımda, yapay zekada kalmayı sürdüreceğiz. Bu defa TÜYAFED Başkanı Mustafa Çalış bizlere rehberlik yapacak. Bakalım Türkiye'de yazılımcıların durumu nedir, vaziyet nedir, nasıl bir geleceğe doğru hazırlık yapılıyor? E, tüketimden üretime geçmek adına Türkiye'nin önemli bir dijital üreticisi, teknoloji üreticisi bir ülke olması için e, yapılması gerekenler neler? Mustafa Çalış bizlerle bir arada olacak. O anlatacak. Görüşmek üzere. Gün ortası devam ediyor. Çok kıymetli bir konuğumuz TÜYAFED Yazılımcılar Federasyonu Başkanı Mustafa Çalış'la devam edelim. E, demin işte Vodafone'la görüştük. Hasan Süel'le, yani dijitalin zirvesinde, teknolojinin zirvesinde, bir dijital iletişimin zirvesinde bir şirketti onlar. E, dünya bambaşka bir yere doğru gidiyor. Türkiye ne yapıyor hem yazılım konusunda? E, elimizdeki artılar, avantajlar ne? Eksiklikler ne? Bunları TÜYAFED Başkanı, Yazılımcılar Federasyonu Başkanı Mustafa Çalış e, yayınımızda az önce duyurmuştuk. Hoş geldiniz Sayın Başkan yayınımıza.
Hoş bulduk, merhabalar.
Ee, biraz tabii her şeyin çok yüksek hızla yaşandığı, yazılım ve teknoloji sektöründe de özellikle bu hıza pandeminin yarattığı dönüşümün etkisiyle daha da büyük bir devrim yaşandığı bir dönemde. Biz tam böyle büyük resmi görmekte zorlanıyoruz ama nasıl bir şeyin içinden geçiyoruz Mustafa Bey?
Öncelikle iyi yayınlar diliyorum Ahu Hanım. Ee, şimdi tabii ki ülke olarak şu an girmiş olduğumuz süreç itibariyle zor bir süreçten geçiyoruz. Dünya aslında zor bir süreçten geçiyor. E, dijital dönüşüm olarak biz bu olaya baktığımız zaman şu an e, birçok ülke sanayi devrimini gerçekleştirmiş durumda. E, ve biz maalesef KOBİ'de yüzde seksen beş KOBİ olan bir ülkede e, şu an endüstri iki buçuk seviyesindeyiz.
Hmm.
Ee, tabii ki ülkemizin şu an değerlerine değer katmak için sanayi devrimi yapmamız gerekiyor. Ee, bunun için de altyapılarımızı güçlendirmek gerekiyor ve her geçen gün globalleşen dünyada e, Türkiye'nin ilk yirmi ekonomi arasından yerini ilk on ekonomiye doğru getirmesi gerekiyor. Bakın bir e, örneklerle e, şey yapalım, e, programa katkı sağlayalım.
Hı hı.
E, Türkiye iki binli yıllarda kişi başı gayri safi milli hasılası üç bin dolar seviyesindeyken, e, basit bir örnek, e, global krizde e, krize yakalanmış Güney Kore'nin e, kişi başı gayri safi milli hasılası iki binli yıllarda bin dolardı.
Evet.
E, şu an günümüze geldiğimizde e, Türkiye'nin şu an kişi başı e, kişi başı gayri safi milli hasılası sekiz bin beş yüz dolar seviyesinde ama şu an Güney Kore'nin kişi başı gayri safi milli hasılası e, otuz iki bin doların üzerine çıkmış durumda.
Bir yerlerde yanlış yapıyor olmamız lazım.
E, yani aslında iyiye doğru gidiyoruz ama eksiklerimiz çok fazla.
Ama çok yavaş gidiyoruz. Evet.
E, eksiklerin neler olduğunu da e, ifade edeceğim. Türkiye pandemi öncesinde e, yazılımda ihracat olarak e, bir milyar dolar gibi bir iki bin on sekiz yılında e, bir ihracatı oldu.
Hı hı.
E, ama şu an iki bin yirmi bir yılına baktığımızda pandemi sonrasında e, bunun e, bayağı büyüdüğünü ve şu an dört milyar dolara çıktığını görüyoruz.
Hı hı.
E, tabii ki e, bunların e, altını e, bir şekilde desteklerseniz e, ülke ekonomisi kalkınır. Ama tabii ki dört milyar dolar yeterli mi? Çok yetersiz.
Değil, tabii.
Bugün Güney Kore örneğini gösterdik. Sadece Güney Kore'nin e, tek bir e, yazılım şirketi olan Samsung, e, Güney Kore'nin dörtte birlik gayri safi milli hasılasını oluşturuyor.
Evet.
E, evet, Samsung e, gibi biz de burada şirketlerimizin e, altyapılarını güçlendirip onlara gereken her türlü desteği sağlarsak ülkemiz çok iyi noktalara doğru gidebilir. Ama biz yazılımda hak ettiğimiz yerde olduğumuzu düşünmüyoruz.
Neden? Ne eksiğimiz var?
Ee, baş, yani federasyon olarak
Yani insan kaynağı, sermaye nedir mesela? Nasıl sıralarsanız bir en önemli eksik yoksulluktan sona doğru nedir?
bakın e, ihracatı en önemli etkileyen unsurların başında, e, şimdi federasyon olarak zaten yola çıkış sebebimiz de buradan geliyor Ahu Hanım.
Hayırlı uğurlu olsun bu arada yepyeni bir federasyon.
Sağ olun, sağ olun. E, köklü derneklerle bir araya gelmiş, kurulmuş yeni bir federasyon olsa da aslında bir tabanı olan bir federasyon.
Evet.
E, şimdi e, ülkemizde şu an iğneden ipliğe kadar, pamuktan ipliğe, iplikten kumaşa kadar her yerde aslında yazılım olmazsa hiçbir şey ifade etmiyor.
Hı hı.
Ama bugün bir berberlerin, bir kuaförlerin, bugün fırıncıların bir odası var. Ama bir, bir yazılımcıların bir sektör birliğini sağlayacak odası dahi yok.
<laughs> Evet.
Bu çok acı bir gerçek.
Evet.
Biz e, birlikten güç doğar.
Oysa birlikten güç doğacak.
Biz sektör birliğini sağlamamız gerekiyor. Eğitim sorunlarını çözmemiz gerekiyor. Dijital dönüşümü e, çözmemiz gerekiyor. E, sanayi devrimini gerçekleştirmemiz gerekiyor. Şu an e, dünya e, Endüstri beş sıfıra doğru yüksek zeka ve yapay zeka, yüksek teknoloji ve yapay zeka doğru giderken biz şu an elektrik ve elektronik arasında KOBİ'lerimiz çakılmış durumda. Bunlar eğer kendi e, altyapılarını dönüştürmezlerse dünyaya nasıl ayak uydurabiliriz?
Evet.
E, durum itibariyle eğitim zaten bunun farklı bir sıkıntısı. E, eğitimde örnek gösteriyorum ki şu an e, birçok yazılım e, imalatçılarımız var. Biz özellikle TÜYAFED olarak küçük ve orta ölçekli firmaları destekliyoruz. Neden destekliyoruz? Çünkü büyük firmalar zaten yolunu almış, ihracatını yapıyorlar.
Evet. Doğru.
Dijital dönüşümü de gerçekleştirmiş durumdalar. Biz onların altyapılarını öncelikle bütün Türkiye genelinde ticaret odalarının e, tabanlarına yayılacak şekilde yazılım meclislerinin kurulması, e, aynı zamanda yazılım meclisleriyle teknoloji şirketlerinin birbiriyle entegrasyon sağlanması, e, bu entegrasyon akabinde de eğitim sorunlarının çözüldükten sonra da ülkemizin ihracat yolunun açılmasını önemsiyoruz.
Hı hı.
Şu an ihracat yapmak için en önemli kalemlerden bir tanesi İngilizce.
Hı.
Şu an bir ürün yapıyorsunuz, ürünü ihracat yapmak istiyorsunuz.
Evet.
Şu an üçüncü dünya ülkesi Irak'tan daha kötü bir İngilizceye sahip altyapımız var.
Ciddi mi? Tablo böyle mi yani yazılım sektörü gibi bir... E, evet.
Yani Türkiye'nin genelinde bu sıkıntı var.
Evet.
Yazılım sektörü bir kenara koyalım.
Bir kenara.
Bizim önerimiz tabii yazılım tarafında da daha kaliteli bir yazılımcı yetiştirebilmek için yazılımın ham maddesi yine İngilizce.
Hı hı.
Durum itibariyle menşei Amerika olan veri tabanlarını kullanıyoruz. Bunların altyapısı da yazılımdan geliyor, İngilizceden geliyor.
Evet.
E, İngilizceyi daha sağlam bir temellere oturtabilirsek, yani ilkokul ve anaokul seviyesinde zorunlu eğitim haline getirirsek hem bu ticaretimize yansıyacak, aynı zamanda da daha kaliteli yazılımcıları yetiştirmek açısından çok büyük bir önem sarf edecek.
Hı hı. Şimdi e, sermaye eksikliği ayrı ama insan kaynağı en temel sorunlardan biri anladığım kadarıyla değil mi? Yazılım sektörü açısından en önemli sorun. Çünkü bir yandan da siz dünya çapında da iyi bir yazılımcı olduğu zaman dünya çapında maaş vermeniz lazım.
Evet.
Yani çünkü o kişi burada da iş yapabiliyor, Japonya'da da iş görebiliyor, Hindistan'da da o işini oturduğu yerden hem de gitmesine bile gerek kalmadan yapabiliyor.
O orada çok farklı sıkıntılar var Ahu Hanım.
Şimdi biraz hem sermaye tarafını açalım çok hızlıca hem insan kaynağı. Siz TÜYAFED olarak anladığım kadarıyla işin eğitim bacağında biraz yanınıza Ankara'yı da kamu otoritesini alarak bir şeyler yapmayı hedefliyor musunuz? Ben öyle bir şey sezdim şu açıklamalarınızda.
Tabii ki, tabii ki şu an görüş şu an görüşmeler yapıyoruz. Zaten
Çünkü bir eğitim metodolojisini çizmeye başlamışsınız. Başta İngilizce eksiği olmak üzere.
evet, evet, evet.
Demek ki bir hedef var orada. Ne yapacaksınız?
Sadece eğitim değil, Doğu ve Batı entegrasyonu ile ilgili de sıkıntılar var. Onunla ilgili de şu an görüşmelerimiz başlamış durumda.
Biraz açın orada da yani.
Ee, şöyle, Doğu Anadolu bölgesinde şu an malum sanayi şu an tam olarak gelişmemiş durumda.
<clears throat> Hı hı.
Yüzlerce, binlerce Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde yazılımcılarımız var. yirmi yıl, yirmi beş yıl mezun olduktan sonra bu yazılımcılarımız çalışacak bir platform bulamadıklarından dolayı mesleklerini değiştirmek zorunda kalıyorlar.
Hmm.
Batı'da da daha farklı bir sıkıntı var. Covid'den sonra globalleşen ve sanallaşan ve dijitalleşen dünyayla beraber Ülkemizin değerli yazılımcıları az önce ifade ettiğiniz gibi global şirketlere, yabancı şirketlere, yani Avrupa'nın, Amerika'nın, İngiltere'nin birçok şirketlerine para birimimiz değersiz olduğundan dolayı uzaktan freelance ortamda hizmet vermeye başladılar.
Evet.
Durum itibariyle sanayicilerimiz de şu an nitelikli yazılımcı bulamıyorlar.
Şimdi freelance e, gibi bir algımız da arttığı için değil mi? Yani yazılımcının oturup da doğuda, Muş'ta yazılımcı olmuş çocuk.
Evet.
İstanbul'daki bir şirkete çok rahatlıkla hizmet verebilir. Yani götürüp de doğuda bir ha yetiştirmesi şartıyla tabii, tabii.
Ama kendini yetiştirmesi gerekiyor öncelikle. Evet, tabii ki o kendini orada öncelikle bir e, mesleki olarak yeterli bir seviyeye getirmesi gerekiyor. E, siz okulda aldığınız eğitimle e, sahada görmüş eğitim hiçbir zaman bir değildir.
Evet. Şimdi biz üniversitelerde yıllardan beri, doksanlardan beri bilişim teknolojileri, yazılım vesaire duyuyoruz ama sayısı mı yetmedi bu akademik e, ortamların? Nedir oradaki eksik ya da gençler mi ilgi duymadılar bugüne kadar?
Şimdi şöyle, öncelikle diğer konuyu tamamlayayım arzu ederseniz.
Tabii tabii.
Batı'daki sıkıntının tabii ki çözülmesi gerekiyor. Buradaki şu an Türkiye'deki Batı bölgesindeki büyük sanayi şirketleri şu an yazılımcı bulamıyorlar. Bu da yazılımcılarımızın yurt dışına kaymalarından dolayı bu vergi sıkıntıları doğuruyor, vergi kaçağı sıkıntıları doğuruyor. Diğer bir taraftan da sanayicimiz üretmediğinden dolayı da bu defa ülke olarak gerilemeye başlıyoruz.
Evet.
Tabii bunları yapalım, yapmayalım demiyorum ama kontrollü bir şekilde e, yapalım ve ülkemize değer katalım. E, şimdi diğer soruya gelecek olursak, e, ülkemizde bir kamu gerçeği var, sanayi gerçeği var, akademi gerçeği var ve S T K'lar var. Bizim tespit etmiş olduğumuz ve zaten başlıklarımızdan bir tanesi de bu gerçeklerin arasında köprüler kurulmamış durumda. Bağımsız bir şekilde hareket ediyorlar. Biz bunların entegrasyonlarını ve koordinasyonlarını üstlenmiş durumdayız.
Hmm.
Hedeflerimizden bir tanesi de bu.
Peki. Buradaki en büyük mesele e, entegrasyon eksikliği diyorsunuz.
Bununla ilgili kesinlikle evet.
Tamam.
O tarafta şu an çalıştaylar yaparak e, bütün e, camiayı bir araya getirecek organizasyonlar başlattık.
Peki, bugüne kadar.
Hatta ilk çalıştayımızda İstanbul Üniversitesi ile beraber yapay zeka ve robotik anlamda başlatmış olduk.
Hı hı.
E, ve e, yapay zeka ve robotik alandaki çalıştayımızla beraber sektörün akademisyenlerini, e, S T K'larını, S T K başkanlarını, bütün büyük sanayi, büyük, orta, büyük ölçekli fark etmeksizin bütün sanayicilerimizi, e, hep kamu camiasını bir araya getirip e, öncelikle iletişim e, ağlarını güçlendirmek, eksikleri tespit etmek, sektörün sıkıntılarını tartışmak ve ülkemize nasıl katkı sağlayabiliriz noktasını bir kitapçık haline getirmeye başladık.
Evet. Evet, yani bir yol haritasıyla başlayacağız. Gerçi o yol haritaları çıkarma noktasında iyiyiz. Eminim yazılım konusunda, dijitalleşme konusunda yol haritası çıktı ama dediğiniz gibi entegrasyon son derece önemli. Diliyorum biz siz TÜYAFED olarak e, bu birlikteliği sağlayın, sektörel birlikteliği sağlayın. İşin e, tabii sermaye boyutuna baktığımız zaman Karlılıklar ciddi oranda yükseldi diyebiliyor muyuz Mustafa Çalış? Özellikle iki bin yirmi biri nasıl tamamladınız sizler yazılımcılar?
Şimdi iki bin yirmi bir yılı yazılım sektörü yüzde yirmi beş büyümüş durumda.
Çünkü talep patlaması yaşadınız. Evet.
Yani yüzde yirmi beş büyümüş durumda. Daha fazla büyüyebiliriz. Ben de onun altını ifade ediyorum.
Hı hı.
Şu an ülke olarak bilişim, teknoloji ve yazılım camiası elli milyar dolarlık bir hacme sahiptir.
Hı hı.
Bu yazılım bunun şu an ihracatı olarak dört milyar dolarlık bir hacme sahip.
Evet.
Şu an ülkemizin şu an yaptığı iki yüz yetmiş beş milyar dolarlık ihracatın şu an yüzde bir buçuğunu sağlıyoruz.
Evet.
Biz ülke ekonomisine katkı sağlayabilecek bir sektörüz.
Şimdi içeride ben baktım siz gelmeden mesela e, yerli yazılım kullanma oranı da yüzde yetmiş bir ile yetmiş altı arasında, çok iyi rakamlar bunlar. Yani siz içerideki şeyinizi de aslında ispatlamışsınız sanayiciye, içeride yazılım ihtiyacı olan firmalara, kurumlara, kişilere.
Evet.
E, yani eligibility dediğimiz hani o değerli olduğunuzu ispatlamışsınız. Hani yurt dışından yazılım alınmıyor mesela, yüzde yetmiş altı çok iyi bir rakam.
Burada sıkıntı, evet. Burada sıkıntı üretiyoruz.
Evet.
Üretmiyor değiliz. Şu an ülkemiz, devlet erkanımız, e, teknokentler olsun, e, işte kuluçka merkezleri olsun, TÜBİTAK olsun, buna benzer üniversitelerimizin çalışmaları olsun çok iyi noktaya doğru gidiyoruz.
Hı hı. Evet.
Zaten e, bilişimi şu an e, lise seviyesine kadar indirmemiz e, e, ve bunlara yapılan yatırımlar e, bizleri bu seviyeye getirdi.
Tabii.
Bizim şu an en büyük sıkıntımız ihracat.
Evet.
E, biz üretmiş olduğumuz şeyi ihracat edebilirsek, ihraç edebilirsek ülkemiz kalkınabilir. Bakın e, şu an e, ülkemizin şu an e, ciddi anlamda birçok ülkeye ihracat yapması gerekiyor ama küçük ve orta ölçekli firmalarımızın ihracatla alakalı e, şeyleri, kalemleri çok zayıf. Şu an en çok ihracat yapılan kalemlerin başına savunma geliyor, telekomünikasyon geliyor ve sağlık sektörü geliyor.
Hı hı.
E, bunları çoğaltmamız gerekiyor. Sadece sektörler bunlardan ibaret değil.
Evet.
E, durum itibariyle e, biz de federasyon olarak şu an yirmi iki ülkede temsilcilik kurmuş durumdayız. E, irili ufaklı iki yüz altı tane ülkede şu an altı yüz yirmi beş tane ulusal e, teknoloji derneği ile e, bağlantılar kurmaya başladık. E, şubeleşmelerimizi ve network'ümüzü büyüterek e, buradaki firmalarımızı yurt dışına açıp onların daha başarılı ihracat yapmalarına katkı sağlamak istiyoruz. Bugün e, ülkemizde biliyorsunuz ki döviz e, artıyor, faiz düşüyor, faiz artıyor, döviz düşüyor.
Hı hı.
E, dövizle alakası olmayan tek e, sektör yazılım.
Evet.
E, yazılımı bugün ihracat yaparsanız, e, bugün bir oyun yazılımı milyon dolarlara satılabiliyor. E, Türkiye'de de bunlar çoğalmaya başladı.
Peki.
E, siz e, ülke olarak bu bunların önünü çoğaltırsanız, e, genişletirseniz e, ülkeye döviz e, girişi daha fazla olur. E, bu defa sizin e, faizle de dövizle de işiniz olmaz ve ülke ekonomisi ciddi anlamda kalkınmış olur.
Peki, yazılım zaten e, tabiatı gereği bütün dünyaya zaten satılabilecek bir şey. Yani lokalden e, kesinlikle hiç beslenmeyen, tamamen küresel ihtiyaçlara cevap veren bir üretim yapıyorsunuz yazılımda.
Ee, ve burada da ihracat odaklı büyüme önceliğimiz, olmazsa olmazımız. Başka türlü de büyüyemeyecek sermaye açısından firmalar diyorsunuz.
Teşviklerin artması gerekiyor, e, sektör birliğinin sağlanması gerekiyor ve ihracatın önünde açılması gerekiyor.
Evet. Peki. Konuşacağız Mustafa Çalış. Bugünlük birazcık hem bir canlı yayın girdi araya, biraz e, onun eksikliğini yaşadık ama tamamlayacağız. Zaten bu konuyu konuşmak gerekiyor sık sık. Çok teşekkür ediyorum kıymetli katkınıza.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
TÜYAFED Başkanı, Yazılımcılar Federasyonu Başkanı Sayın Mustafa Çalış'ı ağırladık. Ee, yazılımı, dijitalleşmeyi, teknolojiyi, e, sürdürülebilirliği, çevreyi, bütün bunları konuşmadan olmayacak. Ee, önümüzdeki yıllarda daha da konuşuyor olacağız. Ee, bizden ayrılmayın diyoruz. Burada noktalayalım gün ortasını değerli izleyenlerimiz. Ee, yarın yeniden saatler on iki otuzu gösterdiğinde buluşmak dileğiyle ben Ahu Orakçıoğlu. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.